Lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar yirmi iki yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil, kazanılmış haklarını istiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılan değişiklikler ve iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren Sosyal Güvenlik Yasası ile emeklilik yaşı ve prim ödeme gün sayısı kademe kademe arttırıldı. Bunun sonucunda ülke tarihinin en büyük hak gasplarından biri ortaya çıktı. İlk sigorta girişi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olup emeklilik için gereken sigortalılık süresi ve prim gün sayısını dolduran çalışanların emeklilik hakları ellerinden alındı ve yıllar sonraya ötelendi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işe başlayan bir çalışan iki bin yirmi üç yılında emekli olma hakkına sahipken emeklilik hakkı on beş yıl sonraya, yani iki bin otuz sekiz yılına ertelendi. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engeliyle birlikte bir de A K P M H P engeline takılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mağduriyete son vermek için attığımız her adımda karşımızda Cumhur İttifakı'nı gördük. Mecliste emeklilikte yaşa takılanların kazanılmış haklarına kavuşabilmeleri için verdiğimiz tüm kanun teklifleri A K P M H P oylarıyla reddedildi. İktidar E Y T mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın diyor. Öte yandan işverenler ise sen yaşlısın, sana iş veremem diyor. İktidarın kurduğu düzen beş milyona yakın vatandaşımızı adeta sen yoksun diyor. Öte yandan emeklilik hakkı elinden alındığı için halen çalışmak zorunda olan vatandaşlarımız iş cinayetlerinde can vermeye devam ediyor. iki bin on üç yılından bugüne emeklilik yaşı gelmiş olduğu halde emekli olamayıp çalışan iki binden fazla işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Bir başka deyişle E Y T'ler sadece açlıkla değil, iş kazaları ve iş cinayetleriyle de sınanıyor. Bu ağır tabloya karşın A K P Genel Başkanı Erdoğan E Y T'leri ülke ekonomisini çökertmeye dönük nasıl bir adım olduğunu herkes kabul edecek ve bunun karşısında durmaya başlayacaklar diyerek hedef göstermeyi tercih ediyor. Erdoğan emeklilik hakkını isteyen vatandaşlarımızı ülke ekonomisini çökertecek bir yük olarak gördüğünü söylüyor. yirmi yılda